İstanbul'dan hareketle Siirt'e gidiyorlardı. Kayseri Malatya Karayolu'nun Mazıkıran mevkisinde otobüs kontrolden çıktı.
Bayanların sesi geldi işte, bağırışmaları falan geldi. Ee, orada baktım araba savrulmaya başladı birkaç kere. Tekrar düzeldi araba. Ee, daha sonra tekrar savruldu. Takla attı işte. Savr şey sürüklendi araba.
Takla atan otobüste can pazarı yaşandı.
Yerde sürüklendim. Ben kendimi attım. Bebeleri de kurtardım. Çoğunu da kurtaramadık kendimizi. Attım dışarıya. Karmar vardı biraz ateş yaktım. Kurtarana kendi ateşle sayesinde biraz kendi kendine hatta yardım gelene kadar.
Yolcular kendi imkanlarıyla kurtuldu.
Camı kırdılar. Camdan çıktık dışarıya. Hepimiz çıktık. Ölen var, yaralı olan var, kolu kesilen var, parmakları kesilen var.
Ancak bilanço ağırdı. Feci kazada Nuriye Demir, İbrahim Dayan ve üç yaşındaki Ömür Koçaklı hayatını kaybetti, otuz altı kişi de yaralandı. Olay yerine sağlık ekipleri sevk edildi. Cenazeler Gürün Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Yaralılar da çevre hastanelerde tedavi altına alındı. Yolcuların ifadesi ise tüyler ürpertti. İddiaya göre otobüs arızalıydı ve şoför de uyuyordu.
Birisi dedi şoför sen yatıyor musun? O da dedi yok ben yatmıyorum. Kendime geldim ben. Kendine gelirken bir baktım araba devirdi. Ama arabada yani arıza vardı. Ankara'dan çıkınca yarım saat e, oldu çıktık. Arıza vardı. Bir yere getirdik, geldik şey gösterdik tamire, tamirciye. Dedi ki bir şey olmaz gidersiniz bu arabayla.
Kaza öncesi yolcular araç değişikliği talep etmiş ancak otobüs personeli bu isteği dikkate almamış.
Sonra iki tane üç tane yolcu dedi ki bir tane araba çağırın gelsin bununla çıkmayalım. Şoför dedi bir şey olmaz. Bir şey olmaz dedi.